Disk herniasyonu, omurlarımız arasında yer alan disklerin yapısının bozulması sonucu oluşur. Bu diskler omurgamıza esneklik kazandırır ve darbeleri emer. Ancak zamanla veya ani travmalar sonucunda disklerin iç kısmı dışa doğru fıtıklaşabilir. Eğer boyun omurları arasındaki diskler olursa buna boyun fıtığı, bel omurları arasındaki disklerde olur ise buna da bel fıtığı diyoruz. Fıtıkların evreleri vardır ve bu bize hastalığın seyri şiddeti hakkında bilgi verir. Örneğin evreler ilerledikçe disk daha da dışarı doğru fıtıklaşır. Bu durum sinir köklerine baskı yaparak ağrı, uyuşma ve güçsüzlük gibi şikayetlere yol açabilir. Peki disk herniasyonu neden olur? Yaşlanma süreci, ağır kaldırma, yanlış postür, hareketsizlik ve hatta genetik faktörler disklerin zayıflamasına neden olabilir. Bu faktörler zamanla disklerin yapısında bozulmalara ve nihayetinde fıtıklaşmaya yol açar. Disk herniasyonu sıklıkla bel ve boyun bölgesinde meydana gelir. Belirtiler fıtığın yerleşimine ve sinir köklerine yaptığı baskıya göre değişiklik gösterebilir. Genellikle bel, kalça ve bacaklarda ağrı, uyuşma ve kas güçsüzlüğü gibi şikayetler gözlemlenir. Vücudumuzun sağlıklı pozisyonunu koruyabilmemiz için almamız gereken önlemleri bir sonraki videomuzda detaylı bir şekilde bahsedeceğim, oradan ulaşabilirsiniz. Disk herniasyonu tedavisinde konservatif yöntemler genellikle ilk tercih edilen yöntemlerdir. Fizyoterapi bu tedavi sürecinde önemli bir rol oynar. Fizik tedavi yöntemleriyle ağrıların azaltılması, kasların güçlendirilmesi ve omurga hareketliliğinin artırılması hedeflenir. Manuel terapi, egzersiz programları, elektroterapi ve diğer yöntemlerle sizlere kişiye özel bir tedavi sunuyoruz. Amacımız sizin günlük yaşamınıza en kısa sürede ve en az ağrıyla dönmenizi sağlamaktır. Disk herniasyonu tedavisinde kas dengesizliklerini giderme, postüral farkındalık kazandırma ve doğru hareket alışkanlıkları edinmenizi sağlamak için buradayız. Eğer disk herniasyonu yaşıyorsanız profesyonel bir fizyoterapistten destek almak, ağrılarınızın azalmasına ve yaşam kalitenizin artmasına yardımcı olabilir. Fizyoica size en uygun tedavi planını hazırlayabilir. Ağrılarınızı dindirip yeniden sağlıklı bir yaşama kavuşmanız için gerekli desteği sağlayabilir. Seanslarımız hakkında daha fazla bilgi almak veya randevu oluşturmak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı bir omurga, mutlu bir yaşam demektir. Fizyoica size bu yolda rehberlik etmek için burada.